Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Görür Gibiyiz serisinin ikinci söyleşisi için buradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, merhaba, hoş geldin öncelikle. Ee, kendini tanıtır mısın kısaca?
Hoş buldum. Ben Heja, Heja Tarlak, e, Diyarbakır'da oturuyorum. Siirt'te, Siirt'teyim şu an, Siirt'ten katılıyorum. Bu şekilde.
Ne güzel, ne güzel. O zaman sorularıma başlıyorum. Ee, ilk olarak müziğe ne zaman başladın?
Müziğe altıncı sınıfta müzik öğretmeninin değişmesiyle başladım. Yeni gelen müzik öğretmeni e, gitar eğitimi verebileceğini söyledi özel bir şekilde.
Eğitim. Çok
Benim de gitarım vardı. Hani neden olmasın, bir şey kaybetmem düşüncesiyle müziğe başladım. Öyle o, o şekilde gitar dersi almaya başladım.
çok güzel. Peki, şunu sorayım. Müzikle ilgili hedeflerin neler geleceğe dönük olarak?
Geleceğe dönük olarak hani işte e, sanatçı olayım, müzik yapayım gibi bir hedefim yok. Sesim anlamında zaten çok iddialı değilim. Ama şöyle bir şey, hani kendi mesleğimin yanı sıra bir müzik okulu açmayı planlıyorum. Hani müzik, evet, müzik hani enstrümantal olarak.
Müzik okulu. Yani hem hobi olarak yapayım hem kariyerim olsun diyorsun müzik.
Hani aynı.
Çok güzel. Çok beğendim. Peki müzik yaparken yaşadığın zorluklar neler şu an için, senin için?
Şu an için yaşadığım zorluklar e, akustik olarak, hani stüdyo olarak olabilir.
Var mı veya?
Hani o şekilde, yoksa çok hani şey değil. Engel değil yani.
Anladım. Zaten çok da sorun olacağını düşünmüyorduk. İleride de kendini geliştirince böyle sorunlar olmayacağını görür gibiyiz.
Aynen.
Ee, şimdi şunu sorayım. Gelecekteki sana ne söylemek istersin? Hani gelecekte müzik öğretmeni oldun mesela.
Gelecekteki bana <laughs>
Ne söylemek istersin
ya şöyle, hem müziği hem de müzik yapmak isteyenlerin elini bırakma derim herhalde.
diyorsun. Bakalım inşallah bir müzik öğretmeni olarak görürüz ileride seni.
<laughs>
Müzik kursuna falan. Davet edersin artık bizi. <laughs>
Tabii ki.
Peki müzikle uğraşanlara verebileceğin tavsiyeler neler?
Müzikle uğraşanlara ya öncelikle mesela tabii ki de ses veya işte enstrüman çalmak bir yetenek ama herkes yapabilir bunu. Hani bazıları ikişer ikişer yapar, ikişer ikişer adım atar, bazıları birer birer. Ama yine de hani yapmak isteyen herkesin yapabileceği bir şey. Ben de başta hani kötü olduğumu düşünüp bırakmak istediğim çok oldu. Ama hani çabaladıkça bir yerlere gelebiliyorsun.
Aynen doğru söylüyorsun. Ben de zaten her insanın bir müzik aleti en az çalmasını düşünen biriyim. Hani ki herkes çalabilir benim düşünceme göre de.
Kesinlikle.
Hani böyle şey falan diyorlar bazıları. Hani ben yeteneksizim yapamam falan.
Aynen. Ama hani mesela
Hiç do- hiç doğru bulmuyorum onu.
hani biri üç ayda temelini atar, sen altı ayda atarsın ama yine de öğrenirsin.
Aynen. Aynen. Aynen çok haklısın. Bir şeyler duyma şansımız var mı sende? Dinleme şansımız.
Olur. Olur. Sesimi alabiliyor musun böyle?
Şu an geliyor.
Tamam. Hayattan dışarı çıkıp soluklansam diyorsun. Bilmediğin onlarca şeyin peşinden koşuyorsun. Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın. Yoksa gece yanınca kapkaranlık olacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Ne filmler görüp ne şarkılarda kaybolacak aklın, ne yağmurlarla yazılmış kitaplar okuyacaksın. Nereye giderse gitsin yol benimle ya da değil. Kafan serse çantanı bile almaktan kaçacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.
Vallahi çok güzel söyledin. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür
Eş zamanlı olsa eşlik etmek isterdim falan. <laughs> Zamanını bize ayırdığın için teşekkür ederiz o zaman.
ederim. <laughs> Neden olmasın? Rica ederim.
Söyleyecek bir şeyin var mı son kez istediğin, söylemek istediğin bir şey?
Ben de beni konuk ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz. O zaman kapatıyorum.
Görüşürüz.
Bugün Görür Gibiyiz serisinin ikinci videosu için buradaydık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer sizler de müzikle ilgileniyorsanız ve röportaj yapmak istiyorsanız Akademia'nın Bahçesi Instagram hesabından D M'e ulaşabilirsiniz. İyi günler.